Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Genel amacın helikopter projesi kapsamında yapılan lisanslı bir T motor üretiminin olduğunu belirten Kain, genel maksat helikopter projesi kapsamında yapılan lisanslı bir T motor üretimidir. Yerlilik ürünü yaklaşık yüzde ellidir. Toplam proje kapsamında iki yüz otuz altı adet bir motor teslimatı var. Yaklaşık kırk adeti gerçekleşmiş durumdadır. Teslimatlara devam ediliyor, dedi. Motorun özelliklerine bakıldığında Genel Elektrik firmasının altmışlardan beri piyasada satmaya devam ettiği motordur, diyen Kain, yaklaşık iki bin beygir gücü vardır. Ağırlığı iki yüz yedi kilogramdır. Gayet başarılı ve sahada da bakım tamiri ve parça değişimi açısından pratik çalışılabilecek, el aletleriyle basit sökülüp takılabilen modülleri vardır. Güvenilirliği ve dayanıklılığı yüksek bir motor, ifadelerine yer verdi. T S bin dört yüz motorunu da yaptıklarına belirten Ahmet Kain, yerli özgün tasarımımızdır. Şu an en çok yoğunlaştığımız konu o, onu bitirip seri üretime geçmeyi hedefliyoruz. Önümüzdeki dört beş sene için çok önemli bir proje olarak görüyoruz. Ondan sonra başka projeler düşünülebilir. Turboshaft motor açısından şu an gündemimizde bir tek bu ürün, T S bin dört yüz vardır açıklamasını yaptı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.